Arkadaşlar merhaba. Yalova'nın başka bir bölgesindeyiz bugün. Bugün çarşamba 11 ile 15 arası küçük çocukların dışarı çıkma günü. O yüzden geldiğimiz bölgede biraz kalabalık var. Burası birazdan detaylıca bir videoda göstereceğim size. Ormanın içi arkadaşlar. Şehir merkezine çok uzak değil. Çok kısa mesafede, yani 2-3 kilometrede, 4 kilometrede ulaşabileceğiniz bir yer burası. Ormanın içi ve burada su yatağı var. Dağ suyunun oluşturduğu derenin biriktiği bir yer aslında burası. Yani dağdan inen suların işte kışın burada şu an yürüdüğüm yerde komple su oluyor. Hani buraya girmek mümkün değil. İşte yazın mevsim havalar ısındıkça sular biraz daha çekilmeye başlıyor. İşte o zaman da küçük küçük göl şeklinde bir görüntü alıyor. Şimdi ben size etrafı göstereceğim. Eminim siz de bayılacaksınız. Arkadan belki duyuyorsunuz çan sesleri. İnekler otlamaya çıkmış. Onların sesini duyuyoruz. Kuş sesleri var. Biraz dediğim gibi hani bugün insanlar dışarıda çocuklarını dışarı çıkardıkları için biraz kalabalık var ama yani gene de insanın huzur bulacağı, keyif alacağı, kendine baş başa kalabileceği bir bölge burası. Şimdi kamerayı ters çeviriyorum. Etrafı size bir göstereyim arkadaşlar. Şöyle geniş açı alabileceğim bir bölgeye geldim. Şimdi çekiyorum. Arkadaşlar dediğim gibi buralar normalde hep su altında kalıyor. Buraya girmek kışın mümkün olmuyor. Hatta şu ağaçların toprak seviyesi, yani kök hizasına kadar su dolu oluyor. Yani 1-1,5 metre, yer yer 2 metre yüksekliğinde su oluyor. Kışın dediğim gibi buraya girmek, zaten kışın bu alana da girmek mümkün değil. Çünkü yolda çok fazla heyelan olduğu için patika bir yol. Dolayısıyla girmek mümkün değil. Şöyle ağaçları da göstereyim size.
Etraf ormanlarla çevrili. Rüzgar yelpazelerini görüyor musunuz? Rüzgar türbinleri var orada kurmuşlar. Arkadaşlar dediğim gibi burası şehir merkezine çok uzak bir alan değil. Ben evimden işte 4 kilometre falan, 3 kilometre mesafeyle buraya geldim. Yalova'da böyle tercih edebileceğiniz çok fazla alan var. Burası onlardan bir tanesi. Buranın devamında yani şöyle söyleyeyim, burası Teşvikiye, Teşvikiye'nin girişi. Buranın yaklaşık 10 kilometre civarında yolu, patika yolu devam ederseniz, yani ormana doğru tırmanırsanız, şöyle arkamda gördüğünüz ağaçlardan tabii gözükmüyor ama birazdan farklı açıdan çekmeye çalışacağım. Ormana doğru çıkarsanız orada da Teşvikiye Kent Ormanı var. Orada işletmeler de var. Hani kahvaltı yapmak isterseniz, mangal yapmak isterseniz ya da orman içerisinde, dere kenarında keyifli bir hafta sonu geçirmek isterseniz bunu işletmeler de var. Hizmet alabileceğiniz. Yani kendiniz böyle benim yaptığım gibi bir alana da gelip keyfini çıkartabilirsiniz. Dediğim gibi burası Teşvikiye, Teşvikiye'nin girişi. Buraya gelmeden yaklaşık bir 600-700 metre geride Teşvikiye'nin girişinde işletmeler var. İşte kahvaltı hizmeti verip işte yeme içme hizmeti veren işletmeler var. Tabii şu an Covid sebebiyle onların hepsi kapalı. Paket hizmeti de vermiyorlar. Komple işletmeler kapalı. Dediğim gibi sadece bugün işte böyle bir <laughs> şey olmuş. İnsanlar gelmiş, biraz hareketlenmiş burası. Normalde çok sessiz, sakin bir bölge. Misafirlerimi de göstereyim size arkadaşlar. <laughs> Bölgedeki köylerde yaşayan insanların hayvanları burada serbestçe otluyor. <laughs> Kendinizi çiftlikte sanıyorsunuz. <laughs> İnsanlar tabii her zamanki gibi bulundukları bölgeleri pislettikleri için etrafta çok fazla çerçöp var arkadaşlar. Birazdan çoluk çocuk onları toplayacağız.
Ha. Arka tarafa doğru gitti ineğin bir tanesi. Ha, su içmeye gitmiş. <laughs> Evet, su içmeye gitmiş. Yani burası çok keyifli, güzel bir yer arkadaşlar. Tavsiye ederim. Yalova'ya yolunuz düşerse bir misafirim daha var. Ya etrafım bir anda ineklerle sarıldı ya. İnanamıyorum. Abi kameraya karşı bir sempatizanları var bence. Sempatileri var diyemedim. <laughs> Dilim dolaştı ya. İnekleri birden böyle karşımda görünce sesleri geliyordu, çan sesleri. Bir iki tane bir şey var diye düşünüyordum ama abi birden daha arkadan geliyor bir dünya. Boynuzları da sivri yani. Çok da yollarına çıkmamak lazım. <laughs> Saadettin Teksoy gibi. Tabii biraz etrafta sandalyelerde oturanlar da var. <laughs> Onlardan çekiniyorlar açıkçası. Hepsi su içmeye inmiş ama. Arkadaşlar ben şöyle etrafı göstermeye çalışayım biraz da. Bu tarafı göstermemiştim. Burası da o, şöyle söyleyeyim. Şu karşıda gördüğünüz yol böyle devam ederseniz şu ormana doğru, işte o bahsettiğim Teşvikiye Kent Ormanı'na doğru çıkıyor. Tavsiye ederim görmenizi. Yalova'ya yolunuz düşerse blog yazımda da bundan bahsetmiştim. Rotasını da orada belirledim. Yani bir gitmenizi öneririm. Hakikaten müthiş yerler. Buralarda dediğim gibi su altında kaldığı için gördüğünüz gibi yani bura eşilmiş falan yerler değil. Bura tamamen suyun, akarsuyun oluşturduğu şey. Bıraktığı daha doğrusu hal. Yani şu an su yatağının içinde yürüyorum. Ağaç küçük kökü falan vesaire oymuş buraları su. Artık nasıl tazikle geliyorsa düşünün yani şu karşıda gördüğünüz, hava biraz sisli bugün, çok net gösteremiyorum belki ama şu karşıda gördüğünüz dağdan akan kar sularının yolu aslında burası arkadaşlar. Bak şöyle yukarıları göstereyim size. Bu etrafı komple dağlarla çevrili ve orman.
Yani ağaçların boyunu görebiliyor musunuz? Yani gökyüzünü neredeyse kapatıyorlar. Arkadaşlar burası da Teşvikiye'ydi. Evet arkadaşlar, burası da Teşvikiye'ydi. Size burayı tanıtmak istedim. Benim çok favori yerlerimden bir tanesidir. Yani parmak arası terliklerinizi, şortunuzu alıp çıkıp kafa dinlemek için gelebileceğiniz en ideal yerlerden birisi burası. Burada mangal yapmak yasak ama hani çok da sıkıntı yaratmıyor. Hani biraz derli toplu çalışırsanız, etrafı kirletmezseniz kimsenin de bir şey dediği yok. Tamamen doğayı korumak amacıyla alınan bir kural. Her an değişik <laughs> hayvanlarla karşılaşabilirsiniz. Bu arada az önce gördüğümüz inek benim sandalyemin dibinde bizden önceki arkadaşların bıraktığı çöpü <laughs> kurcalıyor. Herhalde orada yiyecek bir şeyler buldu. Yani suyun kenarında. Ya ne kadar güzel. Arkadaşlar videomu burada bitiriyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.